Capo, fue un honor haber compartido no solo el campo, sino tantos momentos de felicidad y de duras batallas juntos. Así que tanto yo como mi familia te deseamos todo lo mejor y esperemos que en un futuro esta amistad eh, perdure y estemos siempre juntos. Te mando un abrazo grande.
Selçuk, ne yapıyorsun? Bitti mi? Bitti. Well, bro, it was a pleasure to, to play with you. And uh, I wish you all the best for, for the future. And for sure you will stay into the football. So enjoy the free life now. And uh, I wish you all the best, bro.
Bu videoyu izledikten sonra gerçekten çok duygulandım. Ee, bir şeye çok sevindim. Bu kadar önemli futbolcuların, o kadar da güzel insanların ufacık da olsa kalbine dokunabilmiş olmak beni ayrıca gururlandırdı, duygulandırdı. Onları televizyondan da olsa görmek bile beni mutlu etti. Hepsini çok seviyorum. Söyledikleri güzel sözler için de aynı dilekleri onlara gönderiyorum, aynı sözleri. Çünkü hepsi birbirinden değerli, çok önemli insanlar. Çok güzel şeyler paylaştık hep beraber. Gerek saha içinde, gerek saha dışında. Onları hiçbir zaman unutmayacağım. Hüzünlüyüm ama daha önce de söylediğim gibi her şeyin bir sonu var. Hepsine buradan teşekkür ediyorum. Onlara da kendi hayatlarında sağlıklı, mutlu, aileleri, aileleriyle beraber güzel bir hayat diliyorum. Hepsini çok seviyorum. Zaten illaki her biriyle yolumuz yeniden kesişecek. Onları çok seviyorum. Onlara çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.